Merhabalar, hoş geldiniz. İsmini alabilir miyim?
Esra.
Sizin isminizi alabilir miyim?
Alper.
Esra, bugün buradasın. Niçin buradasın?
Ben yani daha çok hani kadınların, erkeklerin yapabildiği her şeyi kadınların da yapabileceğini göstermek için hani böyle küçük bir futbol maçı gibi yapacağız. Futbol oynamak için buradayım.
Süper. Siz Esra'nın babasısınız, bir kız babasınız. Sizden de bir iki cümleden niçin burada olduğunuzu alabilir miyiz?
Öncelikle Esra burada olduğu için buradayım. Spor yaptığı için buradayım. Bu benim için hoş bir şey. Zaten çok küçükken de çocuklarımın önüne top koyuyordum. Esra hiç boş geçmiyordu, hep vuruyordu. Onun için başka bir mutlulukla buradayım bu işi yaptığı için. Çok destekliyorum. İnşallah devam edecek. Başka kızlar da örnek alıp onlar da devam edecek diye düşünüyorum.
Kızınız sizce her şeyi yapabilir mi?
Benim kızım ve bütün kızlar hani her şeyi yapabilirler gerçekten isterlerse diye düşünüyorum. Bu konuda onlara da bir irade var ki bu fırsatlar sunuluyor. Çok hoş bir şey. Ben de destekliyorum. Umarım böyle devam eder. İnsan ne isterse yapabilir diye düşünüyorum. Gerçekten istemeli ama.
Peki babanın senin yanına destek olması seni güçlendiriyor mu? Ne dersin?
Yani evet, tabii ki hani böyle babamın da yanımda olması yani güzel bir sonuçta, hani yalnız olmadığımı biraz da şey yapıyor, gösteriyor.